Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balkonda oturmanın 101 yolunu tanımlayacağız. 1. İhtiyacımız olanların listesini çıkarıyorum. 1. Bir tane balkon. Balkon. 2. Bir tane sandalye. Oturaç. Oturgaç. Oturma işlemine yarayan cihaz. Oturak. Evet, oturak. <laughs> 2 oturak. 3. 3 balkonumuz var. Oturağımız zaman. Zaman. Bu 3 tane temel basic şeye sahip olursanız siz de balkonda oturabilirsiniz. Ama bunun bin bir farklı yol olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi beraber sizlerle balkona geçip oturalım. Evet arkadaşlar, balkondayız. Bu ekranı nasıl ters çevirmem gerektiğini bilmiyorum ama bir şekilde çözeceğiz. Evet, çözdüğüme göre sizlerle bir balkon tanıtımı yapabiliriz. Balkon, karşıdan beyaz şahinler geçiyor vesaire. Evet, şimdi balkonu tanıtmaya başlarken balkonda oturmamız için önce balkonumuzu tanımamız gerekiyor. Bir tane metal cihaz. Evet. Sonra böyle bir poşet. İşte balkonun diğer köşelerine baktığımız zaman, evet, asıl bize lazım olan oturgaç burada. Bunu isterseniz böyle çekebiliriz. Balkonda olması gereken şeylerden bir tanesi, tek başınıza oturamayacağınız için bir tane bir cihaz daha. İşte birkaç tane terlik filan. İşte şimdi nasıl oturmamız gerektiğini gösteriyorum. Öncelikle bu bir tane cihazımızı alıyoruz, aparatımızı. Ayaklarımızın olacağı yere koyuyoruz. Ve oturduk. Şimdi bu oturma işlemini saatler boyu devam ettirebiliriz. Gerek tavla oynarız, işte sigara belki içiyorsanız içebiliriz. İşte masa var. İşte masa pis biraz. İşte masanın pis olmasına üzülebiliriz. Bu şekilde günlerimizi geçirebiliriz. Bakın, uçaklar kalkmıyor dendi. Bir tane uçak. Videoyu bitirdikten sonra nereye gittiğine bakacağım o uçağın. Bir tane araç geliyor. Muhtemelen evine gidiyor. İşte dediğim gibi yani bin bir tane farklı yol olduğu gibi yani herhangi bir yere de oturabilirsiniz. Mesela sandalyemizi orada bırakarak buradaki herhangi bir aparatı alarak öyle güneş bize vursun şeklinde buraya oturabilirsiniz. Öyle yani güzel güzel bir hava var dışarıda. O yüzden balkonu değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar.